Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte gördüğünüz gibi arkadaşlar.
Yine deathmatch'ine girdik arkadaşlar. Videoyu galiba çok beğendiniz. Dedim ben niye devamını çekmiyorum lan.
Neyse arkadaşlar, videoya başlamadan önce kanalıma abone olup çok like atarsanız çok memnun olurum. Arkadaşlar kimse
Abone olmuyor arkadaşlar, benim hiç arkadaşım yok. iki saniye abone olacaksınız, yemin ederim var ya. Sinirlendim bak şimdi adamları keseceğim, doğrayacağım ya. Allah'ım, adamlar bordo bereli, adam yok ya.
Bu harita hiç güzel değil zaten ya. Kocaman ya. P U B G'deki harita gibi.
Bu bir, bak bu bir. Ee, ikincisini galiba bulmak yarın. Yarına nasip olur. Nasip de varsa. Bu kadar. Harbiden adam yok. Adam yok lan. Lan oğlum adam verin lan. Oğlum bunlar doğru, bunlar adam değil ki arkadaşlar. Bunlar hepsi adam gibi takılan gencolar. Şuradan vurdum. Bak bak beni öldürecek, bana tek atacak, bak bak bak. Ha? Ne oldu lan? Ha? Ne oldu, kurşunum mu yetmedi? Gördüm seni. Gördüm seni çocuk adam. Çocuk adam gördüm seni. bir, iki, üç. Aa, kafasını kestim, kafasını kestim.
Şöyle yapalım. Arkadaşlar kanalıma abone olup like atarsanız çok memnun olurum arkadaşlar ya. Kimse abone olmuyor anasını.
Arkadaşlar beğenen de yok ya. Allah'ım ya. Ya arkadaş izliyorsun bari beğen ya. Lan beğeneceksin ne olacak ya? Şimdi kıyamet kopacak sanki, kıyamet. Allah'ım beş abonem var. otuz kırk kişi izliyor anasını satayım. Kaç abonesin Emirhan? beş. Kaç kişi izliyor? kırk. Kardeşim bunlar. Allah'ım ya. Ah, ah kırçımdan vurdu. Gel buraya gel. Vurdum bir. Vurdum. Bu bir. Aa, beşinci arkadaşlar. Üçüncüyüm. Bir, iki. Şuradaki adam A F K. Uyan lan. Gördüm onu. O bana gelecek. Bunu öldüreyim. O da bana gelecek kesin.
Gelmedi gelmedi. Şuradan yapıyorum. Şuradan zıplıyorum. Karşıma çıkacak. Oba. Diğeri nereye gitti? Diğerini tam gör. Ah.
Arkadaşlar arkamızda kimse yok. Arkamızı yaslayacağımız kimse olmadığı için sanki yine götümden vurdu. Kardeşim Brezilya kalçam. Bak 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 bak. Bak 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 şimdi izle, şuradan çıkacağız şuradan. Gördüm onu. Ha, ya mı saklanıyorsun sen? Ha, ne oldu? Şu an öldürdün kardeşim. Aroskoru geldi kardeşim. A K M. A K kırk yedi dört mermisi. kırk yedi kırk dört namınısını satayım. A K kırk yedi mermisi verdi eline.
Şimdi ikinciyim. Şunu gördüm. Buradan gelme ihtimali var. Şurada karşılasak onu. Ya bu eve girdi o da yok. Buralarda bir yerlerde olması gerekiyor.
Altıma sıçtım altıma.
Aa, nasıl bir aga bak. Anlamıyorum ki adamın mermisi ne böyle ya.
Herkes gusül abdesti alıp geliyor anasını satayım.
Baksana anasını kafana mı vur? Daha sana ne yapayım ya ben? Ne yapayım oğlum ha, gördüm gördüm.
Kar arkadaşlar galiba birinci olmamız, gördüm onu. Gördüm. Ah. O da birinci. Ah şu an o birinci zaten, pardon. Uzaktaki ah be.
İbnenin torununa bak. İbnenin torunu. Ha yere düştüm. Ya yere düştüm, canım azaldı ya. Ha o gidilmiş o Kero. Mero'yu çalmış İbne puşt. Allah'ım salak ya. Vallahi salak, billahi salak ya. Aptal ya. Bu arada arkadaşlar bayramınız kutlu olsun. Herkesin bir bayramı. Neydi lan? Herkesin elini öpmüş sayıyorum arkadaşlar. Bir kanalıma abone olun anasını satayım ya.
Bak. Birinciyiz, temiz. İkinci adam kesin arkamdan gelmedi. Tamam. Şuradan şöyle yapsak. Şuradan zıplasan zıplasan zıplasan. Geliyor mu adam? Adam geliyor mu?
Arkadaşlar bu arada arkadan gelen sesler için özür dilerim. Bayram temizliği arkadaşlar, bayram.
Alır mıyız? Alır mıyız baba? Kaçtı adam beni görünce. Aa gördüm orada. Baran. Şu an birinci olan çocuk orada. Değilmiş. Aa Baran, aa bu.
Bunu zaten gözüm tutmuyor anasını satayım ya. Vallahi billahi var ya. Vuracağım. Ha, ne oldu lan tırrek? Hadi lan.
Ya adam Deagle mermisiyle aldı ya. Adam o kadar sıkıyorum ya. Bak şimdi onu başka birisi alacak ha. Aa ben aldım.
Bu arada arkadaşlar herkes benim. Ya seni görmedim zannediyorsun ha. Bak izle abini, abini izle. Hop. Arkadaşlar biz de bu kitabın yazarıyız yani.
Arkamdan gelir mi? Yok. Arkamdan gelmedi. Arkadaşlar kanalıma abone olup like atın. Cidden anasını satayım.
Geçen ha gördüm seni.
Bak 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 ha. Arkadaşlar zırh da mı alabiliyoruz anlamıyorum ki ya.
Ne oldu lan Baran? Adam Deagle mermisiyle alacak beni. Ha. Ha bıçak aynen kardeşim. Aynen bıçakçısın kardeşim, aynen aynen. Sanki Valorant oynuyoruz anasını satayım. Onun alakası var ki.
Şuradan. Ha gördüm seni. Bu da hep eve giriyor ya. Buradan zıplar o. Aa, oo, arkadan geldi. Bu adam arkacı galiba. Diğerlerini göremedim bu arada. M, M T R K P köpek ismi gibi. Şimdi ne yapıyoruz biliyor musun? Buradan buraya çıkılmıyormuş lan. Onu gördüm, o suya düştü kesin. Benim bu arada niye yirmi sekiz mermim var?
Aynen kardeşim. Lan balina skinli miydi lan? Ne ayı mıydı lan o? Lan ayı ne yapıyorsun lan? Gitsene lan kutuplara git lan. Yürü git lan oğlum. Git lan kutuplara.
Şöyle zıplayalım. Şöyle bir.
Şöyle iki gördüm seni.
Paşa gönlüm rahat diyorsun yani abisi. Ben babayım diyorsun ha. on sekiz kilom var, gördüm onu. Bir tane vurdum arkadaşlar.
Beni görecek o. Bak Deagle'la alayım onu. Bam bam bam.
Almazsam. Bu arada arkadaşlar için, içinizden küfür etmeyin bana. Ne kadar iyi oynuyorsun diye. Beni kıskananlar var. Aa gördüm. Aa Baran ne yapıyorsun lan Baran? Ha salak. Baran salaksın sen. yirmi saniye kaldı. yirmi kilom var. Onun on dört.
Şimdi ne yapıyoruz biliyor musunuz mu? Şimdi ben ona salsam killleri. Pardon otuz, otuz bir saniye kalmış. Tövbe ya. Şimdi beyler buradan girme var mı? Var. Şuradan zıplayacaksın. Elbet bir o beyazlık karşıma çıkacaktır büyük ihtimalle. O saklanıyor çünkü pusuda. Baksana o kadar az kişi var ki herkes benden korktu ya.
Herkes benden korkuyor arkadaşlar. Allah'ım proluğuma nazar değmesin iş. Kapı açıl lan. Evin kapısına mühür koymuşlar, basmışlar. Neyse tamam. Baba kazandım. Kazandım o hayt. Yeah. Yeah. Arkadaşlar diğer maçta görüşmek üzere. Allah'a emanet. Selamünaleyküm arkadaşlar. Ya arkadaşlar ya çok sinirlendim ha. Yine ben geldim. Nasılsınız? Ne yapıyorsunuz? Arkadaşlar kanalıma abone oldunuz değil mi? Lan siz kralsınız lan. Oğlum adamsınız lan, adamsınız oğlum. Adamsınız lan. Bu arada arkadaşlar kanalıma olmayan ibine. Toptur arkadaşlar. Yani arkadaşlar bu arada kız varsa selam. Yolumuzu bulalım değil mi? Arkadaşlar bu arada kimse gelmiyor. Ben direkt Bedwars gireyim mi? Bedwars giriyorum lan. Şöyle Bedwars girelim. Şöyle bir Bedwars girelim arkadaşlar. Bir Bedwars girip geliyorum ben hemen. Hemen bir Bedwars girip geliyorum. Evet arkadaşlar Bedwars geldi mi? Bedwars girip geldi arkadaşlar. Bedwars, Bedwars. Şimdi arkadaşlar solo mu oynasak? Double mu oynasak? Üçlü mü, dörtlü mü? Solo'da elime verirler arkadaşlar. Ben mi gireyim bakalım karşımıza hangi dingo çıkacak? Anlamıyorum ki ya. Anlamıyorum arkadaşlar. Deat maçına girdik, kaçtılar. Galiba biz bunlardan kaçacağız Bedwars'ta. Arkadaşlar bu arada bak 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 kaç puan var, bak kaç puan var. İnşallah iyi oynarsın. Kardeşim sen beni tanımıyorsun ya. Ana abine bırak.
Şimdi ne yapıyoruz biliyor musun? Gel lan.
Melih niye kız değilsin lan? Niye kız değilsin oğlum? Allah'ım ya.
Neyse neyse. Bu arkadaşlar cidden kanalıma abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. beş abonem var. doksan kişi izlemiş baktım.
Yemin ederim kalbimi kırıyorsunuz. Dedim ben de arkadaşlara Steam çekiliş yaparım dedim belki. Gönülleri mutlu olsun bir çekiliş yaparım diye düşünmüştüm ama. Neyse kimse bizi sevmiyor arkadaşlar.
Bu arada arkadaşlar cidden eğer çekiliş yapacağım. Eğer kanal bir yerlere gelirse.
Adam anasını satayım Çin seti dikiyor. İbine ne ara geldin lan?
Ananı satayım senin ben. Ha salak eşek mal. Arkadaşlar burada çok sinirlendim ya. Bu arkadaşlar makron var, sövme. Sövmeyin arkadaşlar, sövmeyin. Sövmeyin ya, sövmeyin. Lan yatağımızı ne ara kırdınız lan. Neyse arkadaşlar ben direkt giriyorum baba, umurumda değil. Bizim bu arada yatağımızı kim kırdı? Anasını satayım, adam ne ara uçtu ya? Ne yapıyoruz biliyor musun beyler? Şöyle şöyle. <gasps> Ne oldu lan? Ne fake attım sana. Nasıl yapabiliriz? Hey kanka, hey kanka, hey kanka. Eee senin de baban sana seni seviyordu. Ah! What the fuck ya? Arkadaşlar takım oyuncusu kötü olduğu zaman takımınızdaki adam Nazlı mı? Nazlım. <laughs> Dur tamam. Ben o kadar kötü bir insan değilim.
<coughs> Bu arada arkadaşlar bayramınız kutlu olsun. Umarım iyi geçiyordur ailenizle birlikte. Buradan herkese selam olsun, videoyu izleyen izlemeyenlere. Bakalım. Bakalım bakalım. Şimdi.
Yine kız gelmedi. Allah'ım çıldıracağım. Çıldıracağım ki. Giriyorum. Gir lan, gir lan.
Burada arkadaşlar kapı çarpıyor.
Evicim bastı. Bismillah Kur'an-ı Kerim ya Allah bismillah. Elitramu. Amin. Amin anasını satayım. Bu arada arkadaşlar arkadan ses gelirse kusura bakmayın. Çünkü zengin olsaydık tek kişilik evde kalırdık değil mi arkadaşlar? Salak aptal nereye gidiyor, ben de buraya gideyim bari. Onların yatağı var mı? Bu arada arkadaşlar makro var, kırım, kırmayın arkadaşlar. Ne olur kırmayın beni. Makron var da üzmeyin.
Bu arada arkadaşlar başka bir mod isterseniz ya da başka bir oyun isterseniz açıklama kısmına bırakabilirsiniz. Adam beni görmedi. Görmedi derken adamlar da yapmıyor. Bir. Ah be, yeter mi? Zıplama yetmez ya. Aga moruk be, oraya niye çıktın be gülüm? iki üç blok olsaydı vallahi var onun, onların abuk subuk yatağını kırardım biliyor musun? Neyse şuradan. Arkadaşlar elma şartmış. Geçen oyun oynuyordum. Blok bitti, koş. Ananın. Adamlar geliyor kanks. Blok anan. Anladım kardeşim, anladım. Aras kargo. Anan ke. Şimdi ben oraya gidersem onlar ha daha yap ha yapmışlar. Hayır, gelme lan. Gelme lan, ben geleceğim lan. Oğlum ecelin geldi lan. Elmamı yiyeyim. E tamam, e vurdun, e e.
Vurma abi. Abi kıyma bana. Yatağınız kırıldı mı? Sen kimsin lan, benim yatağımı kırıyorsun?
Kardeşim gelmezsen, gelmezsen sonucu bu ya. Eyvallah kral. Şimdi ben onların içinden geçeceğim. Kenke. Betlerini kırak.
Betlerini kırak. Bet nedir bilmiyorum. iki üç. Bu arada arkadaşlar. Ee kanka geldin ee. Tamam. Ha, beni öldürdün tamam.
Ananı satayım, öldürdü. Neyse arkadaşlar, bu video çok uzamasın. Kız var ama neyse. Tamam arkadaşlar.
Arkadaşlar kanalıma abone olup like atmayı unutmayınız arkadaşlar. Cidden bu serinin devamını gelmesini istiyorsanız çekeceğim. Cidden arkadaşlar kimse abone olmuyor. Bir, bir soğuyorum, bir soğumuyorum. İzleniyor, izleniyor da. Bir abone olun ya. Zor değil arkadaşlar ya. Beni bir mutlu edin ya. Beni mutlu edin de bir kendime geleyim. Dehşet videolar çekeyim ya. Bu arada arkadaşlar bu arada pardon bura konuşamıyorum. Outlast çekmeyi düşünüyorum. <clears throat> İsteyen varsa İsteyen varsa arkadaşlar çekmemi açıklama kısmına yazsın. Hepinizi seviyorum arkadaşlar. I love you. İkizim yanına geleyim. I love you, kiss me baby.